Yaşadığınız bu... sancı Ki ben cam kemik hastasıyım, yolda yürüyorum, bir futbol topu denk. Ah bu kemik hastalığıdır yüksek ihtimal. Ee, bu daha zor bence. Da Bilmiyorum şudur ön yargılı yaklaşmıyor. Hayatına kapıları aradı. Bir dakika şu çok merak Hepinizin ettim bunu. Aksine, hayatının merkezine inancı ve mücadeleyi koymuş. 28 yaşındaki cam kemik hastası Burak Sakcı'nın evet. önündeyiz. Cam kemik hastalığı çok Hayatına zor bir hastalık ya Allah aralı. kolaylık versin. İnsanlar cam kemik hastalığı denilince ne anlamalı diyelim ki ben cam kemik hastasıyım yolda yürüyorum bir futbol topu denk geldi. Yani. Kralın boynundaki dövmeye bak kralın. Bana etkilenir miyim bunlar? Kesinlikle. ilk doğum esasında ayaklarından tutulup poposuna vurulan kısımda ilk kemiğim aslında o zaman kırılmış fakat kimsenin bundan haberi bile olmamış. Ayağımda kişikleri annem affedersiniz altıma alırken fark etmiş. Hastaneye gittiklerinden en azıcık tetkikler sonucunda cam kemik hastası olduğum tanısı konulmuş. Annemin kucağındayken bir yerden bir yere transferimde, bir yerden düştüğümde kolayca kırılan bir kemik yapım var benim. Örnek veriyorum koltuktan yere inerken ya da mesela, kucaktan kucağa... hangi kemik kırılıyordu mesela tam olarak? Yani bildiğimiz büyük kemiklerden mi bahsediyorsun? Tabii, tabii. Femur diye adlandırdığımız yani diz üstüm, diz altım, kollarım hani eklem bölgeleri öyle söyleyeyim tokalaşırken bile biriyle daha dikkatli olmasını istiyorum. Herhangi bir tedavisi de yok. Sadece kemik kırıklarından oluşan deformiteler düzeltme ameliyatlarıyla yaşam kaliteniz arttırılabilir. Umutlar kırılmaz. Umutlar kırılmaz kitabı. Cam kemik hastalığı ile yaşanan umut dolu bir mücadele. Bu fotoğrafta ilk ameliyat öncesindeki dönemde kemiklerinizde çarpıklık da var. Ciddi anlamda deformiteler vardı yani. Aa bak ameliyat sonrası. 90 derecede ayaklarım eğriydi. O şekilde kaynamış. Düz bir şekilde kırarak düzeltiyorlar ve bitirilme yöntemleriyle şekil veriyorlar. Toplam 4 kez ameliyat oldu. Hep diyorum, yakın çevrem, arkadaşlarım, annem haricinde yani yeri geldiğinde babam bile hani karşı geliyordu. Ameliyat ona ne gerek var? Düzelse ne kadar ilerleyebileceksin? Bu süreçte en büyük destekçim annemdi. Yani yapamazsın diyorlardı. Doktorlar bile hani ne gerek var diyordu ya hani. ameliyatı mı? Tabii hani engel bir bireysin. Ne kadar ilerleyebileceksin? Çünkü şu an mutlusun. Ayağa kalkmak bile benim için yeterliydi. Çeşitli kuvvetlendirmelerle şu an neredeyse hani tüm ihtiyaçlarımı Kendim görüyorum çok şükür. İlk zamanlarda olsun, bir yerden sonra. bir yere transferimi bile kendim yapamıyordum. Ne yazık ki kaslarım güçsüzdü. Affedersiniz, lavabo ihtiyacım bile bir kişinin yardımıyla yapmak zorunda kalıyordum. Bu egzersizler nedeni içeriyor? Ayaklarıma ağırlık bağlıyorum. Daha önceden tek başıma bile değilim kendime çekmek yukarıya bile kaldıramıyordum. Çünkü ayaklarım o kadar güçsüzdü. Ayağınızı yukarıya kaldıramıyordum. Ayağımı şu pozisyonu yapamıyordum. Ya da bileğimi kendime çekemiyordum. ya yani o kadar güçsüzdü. Zamanla ayağıma bağlamış olduğum ağırlıklarla inanın onlar bile şu an bana hafif geliyor artık. Ya, yorulmuyorum. Yaşıklarımı sokaklarda koşturduğum i̇şte ben evde hapistim. Onlar Pes etmemek böyle bir şey ip atlayıp top oynarken ben onları izliyordum. Küçükken bir ip yumağı geldiğinde dahil kırılabilen bir kemik yapısı vardı bende. Bir de şu var hani kabullenmeyen bir abim vardı yani küçükken. Defalarca kez kemiğimi kırmış. Bilmediği için tutmuş kolumu çekmiş, tutmuş bacağıma vurmuş. Şöyle bir darbe gelse çocukken kemiğim Çocukken darbe... evet kırılıyordu. O zaman Tabii. Ya şunu yapamıyordum ben eskiden. Yani kollarımla yapamıyordum. Çıt gidiyordu. Kırıldıkça Oy. yamuk kaynamış. Alçının içinde bile kırılıyormuş. Ailem şey demiş. Alçı aldırmayalım. Olduğu gibi kaynasın. Öyle. Bu şekilde ilerlemiş. Annemle ilk okula gittiğim gün yani örgün eğitime başladığım ilk gün. Tüm gözler bendeydi. Tekerlekli sandalyede okula giden tek öğrenci bendim. Ki bebek arabasıyla gidiyordum. Düşünsenize. Yaşıtların annesinin elini tutarak gelirken ben bebek arabasıyla okula gidiyordum. Çocukların yani özellikle ana sınıfındakilerin alaycı bakışları, çocukların alaycı bakışları beni üzüyordu. Ben bir yere gidemiyordum ama ablam beni kucağında arkadaşların yanına götürüyordu. Yine abim de o şekilde uçurtma uçurmaya götürüyordu. Onlar yüzmeye gidiyordu, ben onları izlemeye gidiyordum. Yüzmüyordum ama hani onları izlemek bile bana keyif veriyordu. Beni hayata bağlayan yegane temellerden birisi de Eskişehir'de yaşamak. Çünkü mahallem beni kabullendi, sokaktaki abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim. Sonra Eskişehir spor maçlarına gitmeye başladım. Çok şükür ayaklarım var. Ya hiç olmasaydı? O zaman ne yapardım? O zaman hiç yürüyemeyecektim ya da hiç ayağa kalkamayacaktım. Şort bile giyemeyecektim. Pantolon giyemeyeceksiniz düşünsenize. Ya da kolunuz yok. Düşünün hani bilgisayar kullanamayacaksınız. Ya da görmeyin. Bir 5 saniye gözlerinizi kapatın ya. Fazla bir şey istemiyorum yani. 5 saniye ben dayanamıyorum yani. Ya da kulaklarınızı tıkayalım. Burada konuşalım. Hiçbir şey anlamadığınızı düşünün burada. Yaşamış olduğunuz küçük sorunları problem haline getirmeyin derim. Bana okuyamazsın dediler. şimdi i̇şte ne bileyim eli dalamazsın dediler. Yürüyemezsin dediler. Sen evde kal. Aman çıkma bir şey olur. Engelli olmam dışarı çıkmaya engel değil. Ben maçıma da giderim imkanlar de halinde tabii. Hani yanlış bir kelime kullanıp illa yapın yapacaksınız değil. Benim bir kapasitem var. Ben kendime inanıyorsam yapacağımı, başarabileceğime inanıyorsam o iş benim için bitmiştir. Teşekkür i̇şte örnek alınacak adamlardan biri. Net örnek alınacak adamlardan biri. gaz sistemi takılı aracımda, hı hı. ayaklarım yetmediği için geri çekince gaz ittirdiğim zaman da fren oluyor. Şu an gaz veriyorum çektiğim için. Pedal gibi ama evet. elde, elden gaz. Otomatik vites olmak zorunda bende. Onu bırakamıyorsunuz herhalde hiç, şu elinizdeki. Evet. Şu an fren yapmak zorundayım. Hem fren, bıraktığım hem gaz, zaman gidiyor. Hem frenin hem gazın olduğu hı hı. ilk Histan. gördüğüm pedal. Hiç desteğim de yok şu an gerçekten. Evet de işte, korkuyorum. Hiçbir Katkım yok. Şu an siz benim elimi taşıyorsunuz. Siz beni taşıyorsunuz şu an. Burak Sakçı hayatında uyguladığı basit felsefesiyle o gün hepimizi derinden etkilemişti. Art niyetli insanların hakkınızda ne düşündüğünü asla kafaya takmayın. Hiçbir zaman pes etmeyin. Onun felsefesinden biraz daha tatmak isterseniz bir YouTube kanalı var. Abone olmayı şiddetle tavsiye ederim. Hadi go. Eğer bu izlediğiniz video... Hadi go. Vallahi tebrik ederim helal olsun. Ya buradan kendinize çıkartabileceğiniz çok mesaj var. Anladın mı? Hani ne diyor? Hayattaki sizden başka diğer insanların ne düşündüğüne, ne söylediğine aldırış etmeyin. Hayatınızı yaşayın diyor. Şu an videom attı. Nasıl lan daha yeni gittik. Aa, o. Oğlum nasıl bir şans bu? Ha Ruh ne oluyor lan? Kalp kalbe karşıymış be. Al yeni videosunun linki de bu. Harbiden denk gelişe bak yani. Donate'leri okuyacağım. Aa gitti. Yok gitmemiştir ya. hastalığıyla Eskişehir'de dünyaya geldim. Cam kemik hastalığı demiş ki... Hadi ben izlemeyeyim de da siz izlersiniz. İzlenme olsun hem. Çekiliş hakkında ufak bir sorun var. Yetkili mesaj mi? Discord'dan yardımcı olurlar. Zaten Discord'un rehber kısmında şey var. Söyle adını. Ee... açıklamalar var. Efe Talat. 5 lira Abi seni çok eskiden takip et etmesem de ortalama bir yıldır takip ediyorum. Sen kralsın. Önerilerin, tavsiyelerin iyi ki varsın. Seviliyorsun yazmış. Canımsın sağ ol. Teşekkür ederim. Sayılır 5 lira Abi geçen yayında geçen gün dizi izlerken 4 bölüm hiç sigara içmedim deyip dizinin adını söylemiştin. O diziyi izledim. Alice in the Borderland. Ee, efsane ötesi diziymiş. İyi ki söylemişsin. Teşekkür ederim. Vallahi diziyi ben de bitirdim. Güzel dizi yani. Hani sardım böyle bazı yerlerde böyle oldum ama net izleyin. Boş vaktiniz varsa takılın. Boracığım hoş geldin. Ben de izle. O Arkiz izlemiş lan. Konsept bir değişik ama değil mi? Hoş yani. The Nightmare 3 Abi selam Minecraft'ta 8 Craft açacaktınız. Açılmadı mı lan o? V8 motor sesi çıkaran kaplan. <laughs> ya Allah'ım ya. <laughs> Babam horluyor sandım yazmış biri. <laughs> Motor boğuldu şu an. Yani çok da bir V8 değil yani. <laughs> Gerçekten babam da öyle. Oğlum ben biri horladığı zaman hiç uyuyamıyorum. Yani Şimdi kulağını çınlatacağım ama